Evet, listemize Disney yapımcılığının çıkardığı Malefiz ile başlıyoruz. Orijinal animasyon yaratıkları var. Bu artı bir özelliği. Farklı ve sürükleyici senaryosu. Angelina Jolie'nin muhteşem performansı ile iki filmde çok başarılıydı. İzlemeyenlerin beğenerek izleyeceğini umuyorum ve onuncu sırayı layık görüyorum. dokuzuncu sırada yıllar önce Robin Williams'ın çektiği Jumanji var. Yeni seride Dwayne Johnson başrolünü oynuyor. Seride kendilerini bir oyunun içinde bulan ekibin kurtulma çabaları anlatılıyor. Hem orman ile hem de oyunun, oyunun kuralları ile mücadele olan filmde aksiyon bir an olsun bile durmuyor. Çok eğlenceli bir film. Çocuklarınızla da izleyebilirsiniz. Seveceğinizi umuyorum. sekizinci sırada Narnia Günlükleri var. Clive Lewis'in fantastik kitaplarından uyarlanan seride çocukların severek izleyeceği dört filmden oluşuyor. Dolabın içinden geçerek başka bir dünyaya geçen çocukların hayvanlarla dolu fantastik dünyada Aslan Kralı bulup cadıyı yenmeleri gerekmektedir. Oscar ödüllü seriyi küçük büyük herkes severek izleyecektir diyor ve sekizinci sırayı layık görüyorum. Dev bir seri olan Star Wars bu listeye girmemesi imkansızdı tabii ki. Yıllar içinde bir sürü yönetmen ve yapımcı firması olan seri dev bir kadro ile sinema tarihine resmen kendini kazıdı. Bir sürü Oscar ödülü ve ödül adaylığı bulunan seri, gerek zamanın çok ötesinde senaryosu, gerek efektleri, gerekse kullanılan teknolojisi ile izleyicilerin beğenisini topluyor. İlk filmi bin dokuz yüz yetmiş yedide ve Yeni Umut ile sinemaya gelen seri, iki bin on dokuz yılında Skywalker'ın yükselişiyle devam ediyor. Dünya çapında hayranları, kendine özel piyasası olan filmi severek izleyeceksiniz. yedinci sırada yer alan seriyi izleyecekler için konuya hakimiyet açısından en baştan başlamalarını tavsiye ederim. altıncı sırada ucu bucağı bilinmeyen kaç filmden oluştuğunu sayamadığımız Yenilmezler var. Fantastik filmlerin mitolojileri, teknolojileri ve kahramanları birbirine sokup karman çorman eden seri her ne kadar artık baymış ve son, sonunda bitmiş olsa da izleyiciler tarafından her filmde beğeni almıştı. Amerikan propagandasını son seviyede yapan filmler her zaman sevilen ve vakit geçirmek için güzel bir seçenek olmuştur. Tümünü izlemek isterseniz bolca vakte ihtiyacınız olacak. İyi seyirler dilerim. Listenin üçüncü en yaşlı serisi Mumya'ya geldik. Muhteşem konusu, efektleri ve oyuncuları her filmde izleyiciyi ekrana kilitlemeye başarmış. Eski Mısır'ı tanımada en etkili yöntemlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Muhteşem seri listede iyi bir yer buluyor ve beşinci sırayı kapıyor. üç filmlik seride son filmde Jet Li ile mücadeleden sonra yorgun düşmüş olmalı ki artık final yaptı. İzlemeyenler için çok keyifli saatler garanti ediyor ve iyi seyirler diliyorum. X-Men serisi özel güçleri olan mutantların mücadelesini konu alıyor. Hugh Jackman'ın başrolünü oynadığı seri Marvel yapımcılığının en başarılı işi diyebiliriz. İlk iki bin yılında çekilen Wolverine iki bin on Logan filmiyle izleyicilerini üzerek final yapmıştır. Listemizde dördüncü sıraya gelen seri herkesin severek izleyeceği bir başyapıt diyebiliriz. Fantastik dünyaya mutantlar ile geçiş yapın. Aslında Yüzükler Efendisi serisinin devamı olsa da başlı başına ayrı bir seridir Hobbitler. J K Rowling'in kitaplarının uyarlaması olan seride Yüzüklerin Efendisi'nin halklarının arka planlarında kimler olduklarını, neler yaşadıklarını anlatan bir flashback serisi gibi diyebiliriz. Muhteşem senaryo, sahneler ve efektlere sahip seri Büyük başarı gösterse de listenin ancak üçüncü sırasında yer alabiliyor. Bu seriyi izleyecekler için önce Yüzüklerin Efendisi'ni serisini izlemelerini tavsiye ederim. Hatta kitaplarını da okuyabilirler. İşte zirvenin ortağı ve bence çok az bir farkla kaçıran dev seri Harry Potter ikinci sırada. Sihirbaz Potter'ın muhteşem ve amansız mü- mücadelesi yıllar boyunca bizi nefessiz izlemeye mahkum etti. yedi kitaplık seriden uyarlanan filmler fantastik filmler denince ilk akla gelenlerden. Benim şahsen hastası olduğum seri karakterleri tutarlı ve sürükleyici senaryosu ile her filmde insanı farklı dünyalara ve hikayelere götürüyor. Biraz uzun sürecek ama büyük keyif alacaksınız. Çocuk filmi diye ön yargıyla yaklaşırsanız pişman olursunuz. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Evet, listemizin bir numarası. Tahmin edebileceğiniz üzere Yüzüklerin Efendisi serisi. Bu muhteşem başyapıt eminim daha uzun yıllar fantastik sinema fantastik sinema deyince zirveyi kimseye bırakmayacak. üç filmlik seriyi Peter Jackson'ın dehası ve J R R Tolkien'in muhteşem senaryosu eklenince unutulmaz bir eser meydana gelmiş. Kendine özel ırkları, dilleri, karakterleri olan inanılmaz görsel efektleri ve savaş sahneleriyle tekrar tekrar izleyeceksiniz. Ki ben de öyle yaptım. Sayısını bile hatırlamıyorum. Yukarıda sizler için hazırladığım listeyi umarım beğenirsiniz. Sizlere tavsiyem kitap uyarlaması olan filmlerin izlemeden önce kitaplarını okumanız yönünde. Bu sayede hikayeyi daha iyi özümser ve izlediğinizden çok daha fazla haz alırsınız. İyi seyirler. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın.